Az önceki en sonki bölümü hatırlıyorsunuzdur. Bunun babası ölmüştü. Şimdi ya babam da öldü. Ben ne yapacağım bu işi? Artık yapayalnız oğlum. Başaramayacağım ben bu işi. Çok kötü işim oldu. Babam da şehit oldu. Tamam. Onlara göstereceğim ben. O robotlara göstereceğim. Göreceksin sen. Efendim, arkanızdaki dostunuz mu? Ne diyorsun sen yine? Saçmalamışsın sen. En iyisi ölüver. Abi robotlar ölmez ki, bozulur. Beni zor tuttu. Birinci aşama başarısı. Aşama 2. Robot kılığına gireyim de daha iyi yaparım. Naber efendim? Naber dostum? Bugün nasıl gidiyor? Çayını yaptın, çayı yaptın mı bana? Unutmuşum efendim. Hemen geliyorum. Yazıklar olsun böyle işletmeye. Ya bir çay içirmediler. Bir dakika. Robotlar çay içmez ki. Aa, doğru efendim. Unutmuşum. Hey, robotlar kendi bilgilerini unutamaz. Bir kerelik mi? Unutuvermişim. Üf, tamam be. Şu kıyafeti giymeyi bir denesene. Yok, bu bana çok dar gelir. Tamam. Şimdi beklenmedik bir anda. Ulan sen nane yemedin mi? Hı? La, gel bakalım. Kaç. <laughs> Öldü mü? Öldü mü? Yes, ölmüş. Alarm. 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 Patronumuz öldü ve tek sebebi de bu sersem şey. Hemen saldıralım.
Alarm. Alarm, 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 alarm. Kes be sesini. Alarm, alarm. Ne? Başlarım alarmına. Başlarım mı? Ulan ben öyle alarmını dinlemem. Ne yapayım? Ne yapayım? Zor zor etme beni. Da, da. Yes! Başardım. <laughs> Çok iyi gidiyorum. Hey! Yine mi bizsiz başladılar? Lan. Robotların hepsini öldürdüm bu arada. İyi de robotlar ölmez, bozulur. Yeah! Yalnız beni bensiz başladın ha? Ulan. Ulan bittin lan sen. Ha, ıskaladın. Hepsi de benim sayemde. Al bakalım. Oyun kastı iyi mi? Al bakalım. Lan. Öyle bir sinirliyim ki şu an. Seni öldüreceğim. Hem de şu düşük kalite mızraklı. Hey! Bende de silah var. Oo, özel bölgem. Git. Git. Diş, diş. Öleceksin sen. Al bakalım, al. Bensiz başladın bir de diziyi yani. Değil mi? Herkes zaten benim taraftaydı. Ve ben kazanacağım. Sen ise kaybedeceksin. Oh. Alın müzik hemen. Bu bölüm hemen bitmesin. Ne? Kolumun yanlış yeri büyümüş. Bu ne lan? Ne? Ne? Kolumun yanlış yerini büyütmüşler.
Şimdi fazla küçüldü orası. Uf. Oğlum bu ne? Yes. Yalnız kolum anne oluyor. Boyunu kolumu fazla uzatmamışlar. Hatalı kolum oldu ama neyse. En azından onları öldürebileceğim. <laughs> Öbür elimle mi tutuyorum? <laughs> Oğlum bensiz mi başladınız diziye? Yazıklar olsun. Ben o kadar heyecanlanmıştım. O kadar hazırlık yapmış. Bu nasıl bir hazırlık? Yalnız kolum da düzeldi. Oğlum bak o kadar hazırlanmıştım. Mahvettin tüm hazırlığımı. Tüm her şeyimi mahvettin. Mutlu musun? Sayılır. O zaman nane yedin. Kendime bir gün çöplükte bir iğne bulup bu deneyi yaptım. Ve işe yaradı. O yüzden ne kadar mutluyum. Al bakalım. Asıl sen al bakalım. Yedin lan. Al hayvan. Ne beni yediler. İyileştirici iğne yok mu? Al bu var. Ne? O ölümcül iğne. Ne ölümcül iğne. Oh, tamam. Tamam. Ulan. Nane yedin. Artık patates adam, zombi adam sana karşı. Anlıyor musun? Hepsi sana karşı olacak. Nasıl? Ekip oldunuz ve bana bıraktınız mı? Aynı dizide oynuyoruz. Ama hep bizi bırakarak oynuyor. Sanıyorsun ki kendi başına oynuyorsun. Al bakalım. Karnı da yarılmış. Dit dit. Al bakalım. Kim bana yardım ediyor? Tabii ki de ben. Sana yardım edeceğim bu dizide. Tamam mı?
Ve onlardan ne kadar güçlü olduğumuzu görecekler. Daha da. Nasıl? Ya teşekkür ederim. Senin koluna da aynı iğne yapalım mı? Nasıl yani? Şuna. Oh. İskelet olarak ilk kez birine yardım ediyorum. Normalde ne yaptığımı biliyor, hatırlamışsındır. Umarım. Oh. Allah! Büyüdüm be! Ben göreceksiniz siz. Ölmesi zor olan iskelete ve domates karşı
Patates adam zombi adam.
ve Bakalım burada neler dönecek? Helikopter pervanesi dönecek elbette. Man.